Yani buraya dört kişi gelip oturdunuz, bin dolar, bin beş yüz dolar hesap ödersiniz. Deli gibi eğleniyor millet, coşuyor burada. Oo. Civarı. Ama tabii Ne var burada? Pembe renk, yeşil renk. Ne var içinde bilmiyorum bunların. Tavukla yapılıyor olabilir. E, ama içinde mutlaka boya vardır. Yeşil renk çünkü ben bir et olduğunu <laughs> bilmiyorum. Yan tarafa doğru devam ediyoruz. Bayağı büyük böyle panayır alanı gibi. Bakar mısınız? Böyle küçük çocuk oyunları, şey çocuk masaları koymuşlar. Çocuk sandalyeleri koymuşlar. Bak kardeşim ne satıyor burada? Haşlanmış yumurta, kurutulmuş balık. Hello my friend. How are you? <laughs> Utanıyorlar. Az önceki o gençler gibi. Konuşmuyorlar kameraya abi. Şimdi şu tezgah şöyle çok hoşuma gitti. Işıl ışıl abi burası. Vay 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 vay. Şu malların güzelliğine bakar mısın abi? Burada her şey var. Tavuk, kuzu, dana, biftek. Bakın burada dana etleri falan var. Izgaralar. Tertemiz yapmışlar ama tezgah. Kuyumcu dükkanı gibi vallahi. Salata falan da var. Yine aynı sistem. Kömürde pişiriyorlar burada. Mangalda. Patlıcan falan da var. Onu da söğürme yapıyorlar. Köz patlıcan, közlenmiş patlıcan, sarımsaklı falan. Efsane. Çok sevdim şu olayı. Mallar temiz ama tezgah.
Ablamız burada midyeler, salyangozlar, böyle deniz mahsullü bir tava tarzı bir şey yapıyor. Acılı soslu. Güzel wok tavalarda. Bu da yine Çin mutfağından, Japon mutfağından esinlenilmiş. Vay vay vay. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Abi şunların güzelliğine bakar mısın ya? İnci tanesi. İstiridyeler yine tertemiz. İlk defa böyle bu sokakta tertemiz tezgah görüyorum ya. Tayland'da biliyorsunuz leş gibiydi her taraf. Bak abi burada abim mangalı atmış. Köz patlıcanı hazırlıyor. İçine sarımsağı da koydu mu? Kral. Şunlar da mantar galiba. Salyangozlar var burada. Bunu da yine soslayıp tüketiyorlar burada. Yine aynı deniz mahsulleri. Bakın şu bamya mesela. Bu bamya çok ilgimi çekti bu kıtada. Izgarada pişiriyorlar abi, böyle iri iri tüketiyorlar. Çin marulu. Yine güzel bir tezgaha geldik. Boş gitmek istemiyorum burada. Mısır attırdım abi, şöyle bir mısır hazırlıyor ablam bize. Közlenmiş kömür ateşinde. Balıklı malıklı. Birer tane şuradan kokonat alayım. Soğuk soğuk içelim. Hello my friend. Cold. Two pieces. Kokonatımız geldi. Şimdi şu olay e, Türkiye'de yok biliyorsunuz. Tropikal bir meyve olduğu için zaten bizim ülkemizde yetişmiyor. Yetişiyorsa da Antalya'da falan çok az yetişiyordur. Birkaç kişi yazmış bana bununla ilgili. Marketten aldık siyah rengi Hindistan cevizi. Tadı öyle değil, acı falan. Onunla bu bir değil arkadaşlar. Bu taze olduğu için tadı biraz şekerli. Efsane. Bizim o ülkemizde satılan kokonatlarla bunun tadı farklı yani, bilginiz olsun. Müsaadenizle. Böyle bir şey yok abi. Vallahi. Sırf şunun için yani Asya'ya yerleşirim. Mısır geldi. İlk başta yeşil kabuğuyla pişiriyorlar. O dikkatimi çekti. Bunu Türkiye'de de yapmaya başladılar diye biliyorum. Kadıköy'de birkaç yer vardı. İsmini unuttum da sadece mısırcı. Güzel bir şeye benziyor. Bakalım tadına. Tabii mısırın biliyorsunuz ana vatanı Peru videolarını izleyen hatırlar. Peru'da çok iyiydi. Böyle iri iri. Çok lezzetli. Hakikaten çok lezzetli. Süt mısır. Bildiğin kuzu tandır gibi olmuş ya. Kabuğun içinde pişe pişe böyle. Ağzında dağılıyor. Cila gibi. Mısırı, kokonatı yedik içtik. Yemek için çok iştahım yok. Hava çok sıcak çünkü. Çok fazla denenecek bir şey de göremedim. Hep deniz ürünleri. Onları Tayland'da denediğimiz için tekrara düşmesini istemiyorum. Öyle yani yemek sahnesini bitirdik. Şimdi tekrardan sahile geldik. Deniz kenarında. Barların olduğu yere. Yine bir tur atalım bakalım neler çıkacak karşımıza.
Ama tabii hafta içi olduğu için çok fazla kalabalık yok. Sakin genel olarak. Barların ilerisinde böyle sokak satıcıları var. Şu dayımın sistemini çok beğendim. Harika bir tezgah yapmış. Bakar mısınız abi mallara? Şunlar mavi karidesler mi ne böyle? Siyahlar var şurada. Birçok ürün Tayland'dan geliyor buraya. Şu mangalın görüntüsü çok hoşuma gitti. Etrafına da böyle çubukları dizmiş abi. Harika ya. Burada baby yengeçler var. Mavi yengeçler. Kolay gelsin dayıcım. Hayırlı işler. Sihanoukville'den bu kadar. Videonun geri kalanı Koh Rong'dan devam edecek. Hadi bakalım Koh Rong'a doğru geçiyoruz. Sabah olsun. Sabah oldu. Günaydın. Limana geldik şimdi. Koh Rong adasına doğru gidiyoruz. Bir buçuk saatlik yolculuk bizi bekliyor. Evet abi. Gidiyoruz. Şöyle şuraya oturalım. Ay ay ay. Kendimi Tayland'da hissettim ha tekrardan. Tekneye binince. Burada da belki tur yaparız. Bilmiyorum henüz. Bundan sonra gideceğimiz ülkelerde inşallah turlar yapacağız. Gidiyoruz şimdi. Normalde kırk beş dakika falan sürüyormuş Koh Rong. Ama şu an işte çok fazla turist olmadığından dolayı Sanloem'le Koh Rong'u birleştirmişler. İlk Sanloem'e gideceğiz. Daha sonra Koh Rong'a geçeceğiz. Yani totalde bir buçuk saat sürecek. Yolculuk başlasın abi. Ve limandan ayrılıyoruz arkadaşlar. Bayağı da uzak bir şehir merkezine liman. Nereden baksanız beş kilometre falan var galiba. Ve ilk durağımız olan Sanloem'e geldik. Şimdi burada bir yolcu indir bindir yapacağız abi. Ondan sonra devam ediyoruz Koh Rong'a doğru. Çok fazla kimse yok zaten teknede. on kişi on beş kişi falan anca var. Burası aslında bir nevi balayı adası Sanloem. Belki vakit olursa buraya da geleceğim bir gün. Ama şimdi biz ana adaya gidiyoruz, Koh Rong'a doğru. Buradan da nereden baksam bir yarım saatlik yolumuz kaldı galiba. Sanloem'le Koh Rong arası. Şimdi oraya doğru geçiyoruz. Ve sonunda geldik Koh Rong adasına. Vay vay vay. Thank you, thank you. Koh Rong burası dostlar. Çantamızı bir alalım, bir otele gidip yerleşelim. Adaya giriş yapıyoruz. Su güzel bu arada, tertemiz. Berrak bir su var. Böyle tatilci kasabası gibi bir yer. Bayram abim burada, Bayram abim. Şimdi geldik kalacağımız otele. Tree House'tayız.
Ve burada Bayram abi var. Sizi Bayram abiye tanıştırmak istiyorum. Abi nasılsın?
İyiyiz vallahi dostum, sen nasılsın kardeşim?
İyi çok şükür. Kaç gündür buradasın Bayram abi?
Ya burada ben e, bu üçüncü günüm oldu.
Nasıl, memnun musun Bayram abi buradan?
Önce buraya alışmak, ortam güzel, otel güzel, sakin.
Sessiz sakin.
Ama e, kalkıp Avrupalardan gelip de buraya geldiğinde tropik bir yerlere, yani <laughs> dünyanın farkındasın.
Şaşırıyor insan.
Farklı bir yerdesin.
Turist de çok fazla yok şu an değil mi abi?
Şu anda turiste durgun, evet. Pandemi dolayıyla durgun. Bir de şu anda buranın yağmur sezonu olduğu için insanlar biraz da yavaş yavaş gelmiyor.
Doğru mu son yağmurları? Bakalım birlikte keşfedeceğiz Bayram abi.
İnşallah beraber bakalım, şurada bir altısına getirelim.
Aynen abi. Geldik abi şimdi restoranta. Tree House'un aynı zamanda restorantı var. Şu Türk yemeklerini görünce hemen direkt aklımı kaybettim. Bayram abi de yemiş, tavsiye etti bana. Bir tane kuşbaşılı pide yiyeceğim. Çok özledim vallahi, uzun zaman oldu daha yemeyeli. En son ne zaman yedik? Bir buçuk ay falan oldu galiba işte Tayland'da. Hadi bakalım, bekliyoruz. Bayram abi afiyet olsun. Ne yiyorsun abi?
Vallahi bu şimdi yemeği yiyorum. Tavuklu mavuklu bir şey, sote gibi bir şey.
Tavuk sote gibi bir şey. Güzel mi abi?
Bizim bildiğimiz galiba bu rakı mı ne olacak? Rakı mezesi yaparız ya.
<laughs> Aynen.
O ne bir şey? İnşallah.
Pilav şey mi? Kamboç pilavı mı?
Kamboç pilav bizim bildiğimiz, nerede Türk pilavı, nerede o yağlı tereyağlı, ah. Az kaldık burada aç.
Sağlık olsun. Ben de abi kendime bir tane pide söyledim. Kuşbaşılı pide. Yanında bir de patates. Bir bakalım tadına.
Acılı yiyorsan acılı yağ var.
Aldım.
Şu.
Güzel pide. İnsan özlüyor yani. Uzun bir süre yemeyince.
<laughs> Yok, bir de güzel yapmışlar.
Şimdi odaya geçelim. Size kaldığım yeri göstereyim. Şimdi tesisin içerisi böyle. Az sonra size gezdireceğim ama önce odamı göstermek istiyorum. Burası benim kaldığım odam. Bungalov abi. Çok şahane bir tesis yapmışlar buraya. Ben gerçekten de çok beğendim. Sahibi aynı zamanda Türk ve adaya ilk yerleşen Türklerden diyebiliriz. Bora Bey. Belki izleyenlerden birçoğu tanıyordur. Şöyle nacizane küçük bir minimalist balkonum var abi. İki tane sandalyeyle masa. Odaya girelim. Evet. Kral odamız burası abi. Şurada güzel bir köşe yapmışlar abi. Şark köşesi, manzara. Gece şuradan otur, sahildeki işte pencereni aç, dalga seslerini dinle. Vantilatör var ama aynı zamanda klima da var içeride. Klimamız da çalışıyor şu an. Böyle bir tane king size yatak koymuşlar. Şurada kettle'ımız, kahvemiz, çayımız, suyumuz. Ee, şey var, dolap var, portmanto. Aynı zamanda yine bir tane vantilatör koymuşlar yatağın karşısına. Tabii klima yeterli oluyordur. Çok aşırı sıcaklarda belki vantilatörü açmak gerekebilir. Burada da küçük bir tane, küçük de demeyelim de büyük boy yine banyo ve duşumuz var. Yine tertemiz, pırıl pırıl, minimalist bir banyo ve tuvalet. Bungalova yakışır bir şekilde. Çok abartılmadan gayet güzel. Şimdi dışarı çıkalım, tesisi gezdireyim size biraz. Çünkü burası çok büyük bir yer.
Şimdi abi tesis böyle denize sıfır konumlandırılmış. Adanın bence en iyi otellerinden bir tanesi Tree House. Böyle burada suite odalar var. Bunlar iki yataklı oda veya double yataklı büyük odalar olabiliyor. Benim kaldıklarım ise bir tane çift kişilik yataklı olan odalar. Bunlar yükseğe kurulmuş. Onlar daha tabii şahane. Manzara çünkü gözüküyor. Şimdi burası restoran bölümü. Böyle burada bir göl var. Restoranda çok güzel yemekler var. Türk yemekleri var, pideler var. Şimdi Bayram abiyle arkada bir plaj var. Oraya doğru gideceğiz. Orayı göstereceğim size. Efsane manzaralar varmış. Gençlerin en çok gittiği yerlerden bir tanesiymiş arkadaki plaj. Oraya doğru gidiyoruz şimdi. Evet. Şimdi Nest Beach'e geldik. Bayram Baba ile beraber. Bayram abi de burada. Abi nasılsın?
Merhaba arkadaşlar. İyiyim valla, seni sormalı.
İyi. Çok güzel yer bulmuştu kendine Bayram abi.
Abi şimdi Avrupa'yı geze geze orada profesyonel fotoğrafçı yaptığım halde dedim. Bir de şu Asya'ya bir dalak dedik ya.
İyi yapmışsın vallahi.
Geldik şu güzelim bembeyaz sahile geldik.
Bayram abi nerede yaşıyorsun sen normalde?
Ben Al- Almanya'da Stuttgart'ta yaşıyorum.
Yapma ya.
Evet.
Hayalim orası vallahi ya.
Vallahi buyur gel misafirim ol.
İnşallah abi.
Orada profesyonel fotoğrafçılık yapıyorum. Tabii biraz üst klaslar.
Hı hı. Ne, ne tür çekimler yapıyorsun abi?
Tip event, geceler, galalar, e, ürün tanıtımı, şirket tanıtımı, business üzerinde hepsi yani.
Aa. Süper. O zaman şey yapalım.
Tipik.
İletişim bilgilerini bırakayım açıklamalara.
Seve seve olur.
Oradan ulaşmak isteyen olursa sana ulaşsın abi.
Olur tabii ki. Daima.
Eyvallah abi.
Olur her zaman.
Bir drone uçuralım, bir sahili gezdireyim ben arkadaşlara.
Şöyle bir gezdir, şöyle bir göster. Bembeyaz sahili. Rüya gibi bir sahil.
Efsane vallahi.
Gezsinler, görsünler. Hadi görüşürüz.
Aynen öyle. <laughs> Eyvallah. Şahane bir yere geldik. Nest Beach burası. Bizim otele yaklaşık beş yüz metre falan bir uzaklığı var. Kuma bakar mısınız abi? Kum krema gibi ve tertemiz bir plaj. Tabii şimdi öğlen saatleri, çok fazla kalabalık yok. Akşam burada partiler falan düzenleniyormuş. Akşam saatleri saat sekiz, dokuz, on. İşte cuma, cumartesi günleri. Büyük ihtimal biz katılamayacağız o partilere. Ama en azından öğlen size göstermek istiyorum burayı. Denizi çünkü harika. Bir Maldivler havası sezdim burada. Gençler top oynuyor abi. Oo, suyun güzelliğine bakar mısınız? Nasıl berrak. Cennet. Çok sığ bir de. Yani şuradan adaya kadar yüzersin galiba ya. Öyle bir derinlik gözükmüyor. Gireceğim şimdi ben de az sonra. Hadi bir de havadan görelim bakalım. Bir drone uçuralım. Nedir böyle abi?
Abi burası çarşaf ya.
Efsane ya.
Efsane abi.
Aklım gitti vallahi ya. Su tertemiz. Derinlik de yok. Çok sıcak bir de su. Aynen çok sıcak abi.
Şurada bir hostel varmış. Hemen yanında Nest'in. Karşıda da var birkaç tane yer. Baya güzel ama plaj. Su çok temiz.
Oralar biraz lüks.
Evet.
Lüks yalan ya.
Denizden çıktık. Bayram abi.
Efendim.
Güzeldi değil mi?
Aa, sıcak su abi. Yani şey, şofbene gerek yoktu ya.
<laughs> Aynen.
Jacuzzi. Doğa jacuzzi.
Temiz ama.
<laughs> Mis gibi.
Abi yollar şey biraz keskin. Bizim otelden buraya on dakika falan yürümeniz gerekiyor bu yoldan. Akşam ışık yok. Akşam parti için geliyor millet. Nasıl geliyor bilmiyorum.
Bir de burada şeyler çok dikkat edeceksin.
Ne abi?
Bozuk olan pis suların içine basmayacaksın.
Ha doğru, bazı yerlerde çünkü laham burada denize akıyor arkadaşlar.
Bakteriler çok.
Zaten görüyorsunuz plajlarda. Ona dikkat etmeniz lazım. Böyle turunculuk falan varsa uzak durun oradan. Evet, merkeze doğru ilerliyoruz. Bizim otelin içinden geçiyor arkadaşlar bu arada yol, bilginiz olsun. Yani şehir merkezine gitmek için bizim otelden geçmeniz gerekiyor. Burada yine bungalovlar var, çok güzel. Bunlar denize sıfır. Tabii bunlar şu an dolu olduğu için orada kalamadık. Biz arka tarafta kalıyoruz, orman tarafında. Çok güzel ya. Yani buraya gelirseniz en az bir on gün on beş gün kalmalısınız diye tavsiye ediyorum. Konumunu ve Instagram adresini bırakıyorum açıklamalar kısmına. Oradan iletişim sağlayabilirsiniz. Tree House, Koh Rong Adası. Şimdi köye doğru geldik aslında. Şu karşıda gördüğünüz yer hemen Koh Rong'un merkezi. Burası da bizim otel abi. Otelin girişi. Tree House'un. Burada da yine deniz gördüğünüz gibi çarşaf, bembeyaz su var abi. Tam bir cennet ada ya. Balay Adası. Yani burada insan yaşlanmaz yemin ederim. Çok fazla Türk yaşıyor burada. Yani şu an belki çok fazla yoktur Covid'den dolayı ama Covid öncesinde iki yüz elli üç yüz Türk'ün yaşadığı söyleniyor. Motorlar görüyorsunuz hep arkamızdan geçiyorlar, sağımızdan solumuzdan, kumsaldan. <laughs> Olay bu. Doğallık istiyorsan gel. Kafa dinlemek istiyorsan gel. Tatil istiyorsan gel. Koh Rong güzel, tavsiye ederim. Şimdi izleyenler diyecek ki kardeşim adaya geleceğiz ama ne tür aktiviteler var? Abi masaj salonu var. Masaj salonu varsa kafanız rahat. Gördüğünüz gibi. Fiyatları da hemen gösterelim. Tabi burası ada olduğu için bir tık fiyatlar yüksektir. Neymiş abi? Relax masaj, rahatlama masajı bir saati on dolar. İşte kokonat yağlı on iki dolar, on beş dolar. Yani on iki on üç dolara masaj yaptırabilirsiniz burada. O da hemen hemen Türkiye ile aynı fiyata geliyor galiba. Diğer Siem Reap'e benzemez burası arkadaşlar. Orada bir dolara iki dolara masaj yaptırıyorduk. Burada denize sıfır masaj yaptıracaksın, on dolar vereceksin. Bir de şikayet edeceksin. Yok öyle İstanbul, kusura bakmayın. Her şeyin bir bedeli var abi. Siem Reap'te mahallenin içinde yaptırırsın ara sokakta iki dolara. Burada on dolar verirsin, denize sıfır yaptırırsın. Hem de adada yaptırırsın. Sonra bir story çekersin, atarsın. Olay bu. <laughs> Köyün merkezine geldik. Böyle sırasıyla dizili guest house'lar, konuk evleri, oteller falan var. Abi adam resort yapmış. Smile Resort yazıyor. Ne güzel bir vizyonu varmış. Şurada şeker kamışı sıkıyor abimiz. Kıyafetçiler. O masaj salonu burada da var. Yani ben burada yaşarım. Çünkü masaj salonu var. Ve ucuz. Masaj salonu on dolar abi. Bir saat masaj. İçerisi biraz entrikalı bir yere benziyor ama güzel. Dalış okulu. Dalış için de güzel noktalardan bir tanesi. Yani Asya'da birinci sırada Koh Tao Adası geliyor. Tayland'da. İkinci sırada için de burasını söylüyorlar. Deniz ürünleri taze taze. Hepsi tamamen bu denizden çıkıyor buradan. Bu neymiş ya? Salyangoz, yengeç, karides var. Vay be. Ne güzel ya. Doğal bir yaşam yani. Kamboçya'yı hissetmek istiyorsan gel buraya. Hiç şüphe etme. Baksana sakin. Yerel insanlar. Toplamda beş bin kadar bir nüfusu var buranın. dört bin beş yüz beş bin civarında insan yaşıyor burada. Ablam meyve satıyor. Müslüman ablam. Şurası da Buffalo Restoran, Türk restoranı. Gelirseniz yemek yiyebilirsiniz. Yine Bora Bey'in mekanı. Hemen limanın yanında. Dalış okulu da yine yan tarafta. Orası da güzel. Dalış yapmak isteyenlere tavsiyemdir. Bak şimdi sakatatçı da var. Yemek yemek isterseniz. Ne satıyor bu kardeşim burada? Aa, tavuk falan var. Ördek var. Ciğer var. Şunlar beef galiba. Noodle falan yapıyorlar burada. Egg noodle. Şu olayı çok seviyorum. Çok güzel. Egg noodle. Burası manavımız. Meyve sebze buradan alıyoruz abi. Her şey bulunuyor. Yani bulamayacağınız bir şey yok adada. Ne isterseniz var. Her şeye ulaşabilirsiniz. Parayı bastığın sürece memleketi satın al. Burada ne? Haşlanmış yumurta falan filan. Peş mekan. Sulu yemekçi. Zeynep teyzenin yeri. Üç çeşit sulu yemek satıyor burada. Tablet usulü. Şuradan makarna falan yapıyorlar yine istersen. Noodle'cılar, soslar, moslar, sandviç ekmeği efsane ya. Abi yok yok. Bir adada yani bu kadar şeyi bir arada görmek harika bir şey. Koh Rong böyle işte arkadaşlar. Bu videoyu da burada kapatalım. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için hepinize ne kadar teşekkür etsem az. Bir kusurumuz, bir hatamız olduysa affola, sürçülisan ettiysek affola. Ne kadar çok yorum beğeni, o kadar çok kişiye ulaşırız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kamboçya'nın Koh Rong adasından herkese saygılar, sevgiler.